Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup videomuzu beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. Şimdi bugünkü videomuzda ne yapacağız? Yanımızda Ali var. Hoş geldin Ali.
Hoş bulduk.
Ne yapacağız Ali bugün?
Ne yapalım? Gülüşleri
Gülüşleri göstereceğiz. Kurt tavuğumuz civcivleri çıkarttı. Değil mi? Onları falan göstereceğiz işte. Daha sonra videomuzun yavaş yavaş sonuna geleceğiz. Sizleri sıkmak istemiyorum. Şöyle civcivleri arkadaşlar dışarı salıverdim. Şuraya bile yer yaptım.
Bak bak kediye bak. Küçük yavrum. <laughs>
Oraya bir de öyle yer yaptım arkadaşlar. Küçük bir yer. Oraya civcivleri katıyorum. Gündüzleri biraz böyle salıyorum.
Aslında akşamda kalıyor.
Akşam kalmaz mı?
Kalıyor.
Akşam kapısı belki. Kapısı değil arkadaşlar. Şu kırmızı tahta oraya koyuyorum. Arkasına teker koyuyorum desteklemesi için. Öyle gece kalmaz. Kedi köpek götürür gider bilişleri.
Güzel bir kapı yapsak.
Güzel kapı yapsak, iki tarafını da sağlamlaştırsak öyle olur.
Aslında sağlam da
Bir tek kapısı yok işte. Şuna arkadaşlar, Türkanımız nasıl? Bu da ya tavuk mu horoz mu tam belli değil ama tavuk gibi ya. Şuraya getireyim. Şuna masanın üstünde göstereyim size. Nasıl arkadaşlar? Şuraya ibini göster. Gel lan buraya yürü. Arkadaşlar bunlar bana çok kaçıyor ya. Neyse geçsin öteki.
Bak şöyle yapalım. Ay şey var ya.
Şuraya kızaklı.
Hı. Yok hayır. Bekle. Şey altın. Ha şey altın var ya.
Hı.
Onu ben şu kırmızı şey kadar keseceğiz.
Hı.
Yanlarına 4 tane şey çakacağız. Onu da içine çakacağız. Sonra oraya da menteşeleyeceğiz. Ya da hortum mortum yaparız. Öyle güzel olur.
Videodan sonra yapalım. Orayla uğraşalım arkadaşlar. Biraz da şey yapalım. Gece de aslında çünkü orası daralıyor. Ali civcivlerimize baksın. Biz de içeri gidelim. Şunların yanına. İki tane var civciv. Arkadaşlar 10 yumurtası vardı. Size de söylemiştim. Önceki videomuzda veya sonra ilk bahsettiğim zaman da söylemiştim. 10 yumurtası var altında. Vardı. 10 yumurtadan 7 tanesi çıktı. Bunlarla beraber 7 tanesi çıktı.
Şöyle söyleyeyim. 10 yumurtanın ikisi boşmuş. Biri çıkamamış. %98 bir çıkım aldık. Ama diyeceksiniz %88 çıkım, %98 çıkımın neden iki civciv var? Şöyle ki anne bir katil. Diğer yavrular ırkçı bir anne. Yavrular siyahtı. Siyah yavruları öldürdü. Bunlar sarı diye bunlara bir şey yapmadı. Bunun birini daha öldürecek de ben onu kendim çıkarım. Evde falan baktım. Daha sonra altına koydum. Ama gerçekten annemiz ırkçı. Siyah yavruları öldürdü. Daha sonra yerden yere çarptı. Bir tek bu ikisi sağ kaldı. Bunlara da bakıyor yani, bir şey yok. Burası yer arkadaşlar. Normalde bu tel bu taraftaydı. Teli bu tarafa aldım. Follukları da bu tarafa aldım. Nedeni ise buradayken civcivler çok fazla dışarı çıkıyor. Ondan sonra bu tarafta köpeğimiz saldırıyor. Civcivlerin o telini yırtmaya çalışıyor. O yüzden teli bu tarafa çektim. Bunları da buraya aldım. Yani bence gayet güzel oldu. Civcivleri dışarı alıyorum. Tavuğu da buraya alıyorum. Tavuk normalde gurk tavuğumuz burada kalıyor. Bu da gurk. Ama bu hem gurk hem yumurta bastırırız. He. Geliyorum dur. Gördüğünüz gibi. Yani ırkçı. Tavuğumuz tavuk ırkçı. Siyah yavruları öldürdü. Yani ileride belki. Ama satılık değil. Belki bir civcivini çıkartırız, çoğaltırız. Öyle.
Çok iyi kurtarıyor.
Evet. Şöyle yapıyorum. Yani para biriktireceğiz. Benim vardı arkadaşlar el yapımı da, o yani uğraş bayağı bir masraflı değil mi?
Ay.
Yani elle çevirmesi arkadaşlar. En önemlisi elle çevirmesi. Şimdi bir viyol, yani viyol 24 mesela, benim makinem öyle 22'lik bir makine. Yani 22'lik bir viyoli bulamam ben. 24'lük var en küçük olarak. 120-130 liraya. Yani bir viyole onu vereceğime
Elle çevir.
üstüne 200 lira daha koyarım.
Daha
Bir yani 24'lük makina, araştırmalarıma göre 24'lük makina 325 lira. 24'lük. Ama bir viyole de öyle 150-160 lira verilmez.
Çok saçma zaten.
Ya makineyi de kuzen
Aslında kendine yaparsın onu. Değil mi?
yani
Ama o yetenek uğraşacaksın. Öyle yapabilirsin arkadaşlar.
Strafor araştırdım arkadaşlar. Strafor da bulamadım yani. Eczanelere sordum yani. Olabilecek yerlere sordum. Strafor bulamadık. Strafor olsa zaten el yapımı birini alırdık. Yapardık. Malzeme. Ama yani biraz daha düşün. Bir makine almaya zaman şöyle araştırma yapıyoruz arkadaşlar, yani sürekli süs hayvanı falan yapmaya, üretmeye çalışacağız. Bak, elimizde bir buff bırakması Türkenimiz var. Diğerleri atakslar. Evet, videomuz bu kadardı. Teşekkür. Kanalıma like atmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Yeni gelecek anında haberdar olmak için bildirim zilini de açmayı unutmazsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Like atmayı unutmayın.